Merhaba. Gün içinde stres olduğuna karar verdiğinde, canının sıkıldığına, işte bir şeylerin geçmişin seni tetiklediğine, yorulduğuna, üzüldüğüne karar verdiğinde, yani bedeninde olsun, hayatında olsun, alacak verecekle ilgili, gelen gelmeyenle ilgili, maddi manevi birçok şeyle ilgili, açığa çıkan her şeyde ne kadar kolaylıkla özgürleşebilirsin? Aslında senin hayatını stressiz kılabilecek öyle bir araç var ki, seçersen, kendine ve bedenine armağan edersen, kendini ve bedenini önce senden, kendinden alıp kabul etmeye açarsan, tüm evrenin bolluğuna da açılmış olabilirsin. Access Bars aracını kendine ve bedenine armağan ettiğinde neler kolaylaşır?